Merhaba arkadaşlar, Master Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Steam'den ücretsiz PES 2021 nasıl alınır onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere Steam üzerindeki tüm uygulamalar veya oyunlar ücretlidir. Yalnız PES 2021 ücretsiz olarak indireceksiniz. Gördüğünüz üzere eFootball PES 2021 oyna diyerekten gösteriyor. Ben de sonrasında mağaza olarak sizlere göstereyim. Mağazaya şuraya geldiğimizde eFootball 2021 yazdığınızda böyle size bir pencere açılacak ve burada diyor ki ne, sepete ekle, sepete ekle. Gördüğünüz üzere 75, 75, 65 TL olarak bunu biz 65 TL olarak hesaba pardon özür diliyorum. Sepete eklediğimizde kendim için satın al dediğimde gördüğünüz üzere ücretli olarak görünüyor ama kendim için satın al kısmı kapalı çünkü bu oyuna zaten sahipsiniz diyor ve şöylelikle size direkt 75 lira olanı da göstereyim. Tüm uygulamayı aldığı için pardon pardon hemen geliyorum. Öne çıkanlar tekrardan buraya eFootball 2021 yazarken çıkıyor ve şöylelikle 65-75 lira olan da sepete ekleyelim. Aklınızda kalmasın, karışmasın veya kendim için satın al seçeneği gördüğünüz üzere kapalı, hediye olarak satın alabilirsiniz. Bu da ücretli oluyor. Ve sizlere şöyle göstereceğim. Diğer yan Steam hesabıma geçiyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi yan hesabıma geçişimi yaptım ve yine aynı mağaza kısmında şu anda hiçbir şey, sıfır bir hesaptı bu. Yeni açmıştım. Buraya yine aynı futbol yazarak PES 2021'i görebiliriz ve burada abi gördüğünüz üzere oyunu yükle seçeneği var. Steam belli bir süreliğine zannedersem ücretsiz olarak light olarak oynayın demiş ama 65-75 lira olan rakamları size sunmuyor. Oyunu yükle dediğinizde abi direkt kütüphanenize gidiyor. Gördüğünüz üzere tebrikler, eFootball 2021 Steam hesabınıza eklendi. Yeni içeriğinize erişebilmek için Steam hesabınızda kütüphanenizde bu ürünü başlatın dedi ve bu direkt Steam hesabınızda sizin kayıt oldu. Buradan da oyunu rahatlıkla indirebilir ve oynayabilirsiniz. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.